Burası Çiğdemtepe, Nefsi Doğanlı Mahallesi, Çoşmanlar Mevki, Küme Evleri. Ben Bilal Tanır. 28 senedir bu bina yapılmış. Halen bu yolun müracaatı yapıldı defalarca eski belediye başkanlarına, yenisine verildi, sözlü konuşuldu. Halen birisi gelip ilgilenmedi. Çöp arabası buradan geçer. Verici istasyonların arabası buradan geçer.
Belediye.
Su belediye Narlı'ya giden suyun deposuna ikide bir buradan geçer. Bu yüzden ne biz nefes alabiliyoruz ne bir oturabiliyoruz. Tozu dumanın içinde, yani şu yan başımızda 95'te gelen konuk evlerinin 300 hanelik bir yerleşimin bütün yolları asfalt, bütün yolları parke oluyorsa 16 evin günahı nedir yani? Ne hatası var, ne yanlışı var? Bir kere de buraya eğilin yani. İki taşınız, bir kamyon ziftiniz veyahut da ki çakılınız bulunmaz mı?
Ya oluyor yani.
Efendim şimdi mesele şu. Deniliyor ki belediyede böyle bir sözcükler geçmiş. Efendim bunlar oy vermiyorlar. AK Parti'ye oy vermiyorlar. Belediyeye oy vermiyorlar. Anlayışını taşıyorlar benim anladığım kadarıyla.
Avrupa'da.
Öyle bir şey yok yani. Öyle bir şey yok. Vatandaşın, belediyenin hizmeti vatandaşın hizmetinde bulunmak. Senlik benlik olmadan, art niyet olmadan, yanlış düşünülmeden hizmet peşinde koşmak gerekiyor. Her tarafta bu böyledir. Artık gide gele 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 artık o sandık yani.
Ha, biz Avrupa'da yaşıyoruz. Hangi asırda yaşıyoruz? Şuradaki yola bir bakar mısınız hani? Ne temizliğimiz belli, ne evimizin derli toplu olması belli. Yapacağınız alt tarafı 500 metrelik bir yol hani. Bu kadar mı zor yani? Bize de tövbe estağfurullah, insan sinirimizi bozuyor vallahi ya. Topraktan geçilmiyor. Ne bir dolmamızı kurutabiliyoruz, ne bir salçamızı yapabiliyoruz topraktan. Hani lütfen hani sesimizi duyun, şuraya bir el uzatın hani.
Yani pek söylemeye bir şey de gerek. Gördüğünüz gibi yollarımız rezil durumda. Özellikle kışın yani çok berbat durumda oluyor. Yani yollar yok. Belediye bu konuda hiç herhangi bir çalışma yapmıyor. Herhangi bir konuda bir bilgilendirme vermiyor. Belki de seçimden dolayı, seçimle alakalı olabilir. Belki oy verilmediğinden dolayı. Yani en basit bir çöp konteyneri var. Sadece çöp konteyneri 7 ev kullanıyor. 7 ev 2 günde doluyor. O da haftada bir kere çöpçüler geliyor alıyor. Yani konteynerimiz çoğalsa en azından ya kilit taş olmasa bile bir çakıl dökseler şu yolların rezilliği gitse. Ne yazın oturulabiliyor ne kışın bu yoldan geçilebiliyor. Berbat durumda. Yani belediye bu konuda sıfır. Ha belediye olduğu kadar biraz daha muhtarlardan da kaynaklanabilir. Evet, biraz muhtar ağırlığını koysa, elini masaya koysa belki daha farklı da olabilirdi. Ama belediye hiçbir zaman buraya gelip de hiçbir çalışma falan. Ben daha önce Çiğdemtepe'de oturuyordum. Ben çalıştığım yerde Yılmazcan gelmişti. Biz sormuştuk bu yollar ne zaman yapılacak diye. Çünkü Çiğdemtepe'nin de yolların bir kısmı var, bir kısmı yok. Bize ihalede deyip duruyordu yani herhangi bir şey yoktu, bir çalışma falan. Sadece ihalede diyordu o zamandan. Buraya da gelip hiçbir hizmet falan ki kendisi de burada hiç görülmüyor.
Tozu, dumanı, yolların durumunu.
Ya yollarımız yapılsın. Temiz bir yolumuz olsun. Tozdan kurtulalım. En azından evimiz bir temiz olsun. Hepsi bu yani. Bir çöpümüz daha olsun şurada.